Maşa Maşa, neden lavaboya geldik? Ben gidip bir şeyler yemek istiyorum. Benim karnım çok acıktı. Ama kardeşim biz şimdi dışarıdan geldik. Ellerimizi yüzümüzü güzelce yıkamalıyız. Bütün etrafa dokunduk. Parkta kaydırakta kaydık, salıncağın demirlerinden tuttuk. Ellerimiz kirlendi. O yüzden ilk önce ellerimizi yıkamalıyız. Ya işte bile bak benim ellerim hiç kirli değil, tertemiz. Ben sabah kalktığımda ellerimi yıkamıştım. Ben yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Aa Maşa, bu yaptığın hiç doğru bir şey değil. Ellerinde bir sürü bir sürü mikroplar vardır. Onların hepsi vücuduna gidecek. Of, dinlemiyor bile beni. Ama olsun, ben ellerimi yıkamadan asla yiyeceklere dokunmam.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Aa, şimdi tertemiz oldum. Sonra ellerimizi güzelce kurulayalım. Ay işte bu kadar. Ay ne var ki bunda Maşa? Hemen iki dakikada yıkadım bile. Maşa, Maşa. Benim ellerimde hiçbir şey yok bir kere. Neden yıkayacakmışım ki? Üstelik salıncak da tertemizdi. Kaydırak da temizdi. Benim ellerimle kaymıyorum ki, oturup da kayıyorum. O yüzden de ellerim hiç kirlenmedi. Ay ben şuradaki dolabı açacağım. Of ya, bunlar da ne? Aa, bunlar sebze meyve ama ben bunları yemek istemiyorum. Ay Maşa, baksana ne kadar güzel meyveler var orada. Hadi gel seninle meyve yiyelim. Hayır ya, ben meyve yemek istemiyorum ki. Ben abur cubur istiyorum. Aa Maşa, biraz önce karnım acıktı demiştin ama. Abur cubur yiyemezsin. İlk önce güzelce meyve yiyelim. Hiç de bile benim karnım abur cubur için acıktı bir kere, meyve için acıkmadı. Ya öyle şey olur mu Maşa? Abur cubur için acıkılmaz bir kere. Senin karnın acıktığı için abur cubur istiyorsun. Bence ilk önce meyve yemelisin. Bak burada çok güzel bir havuç var. Burada mısır. Aa, burada da karpuzlu elma var. Senin en sevdiğin meyveler. Olsun. Ben şimdi karpuzlu havucu sevmiyorum. Ben çikolata istiyorum. Ben gidip abur cubur dolabına bakacağım. Sen bilirsin kardeşim. Ay ne kadar güzel bir havuç. Hmm, nyam, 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 nyam. Hem sağlıklı hem de çok lezzetli. Ay tane tane mısır. Hmm, çok güzeldi. Birazcık daha kırmızı meyvelerden yiyelim. Şurada çok güzel bir elma görüyorum. Nyam, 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 nyam. Hmm, harika. Ay, son bir meyve kalmış, o da karpuz. Hmm, nyam, nyam, nyam. Hmm, çok güzeldi. Oh, çok güzel, mis gibi karnımı doyurdum. Şimdi gidip abur cubur dolabından istediğim çikolatayı alabilirim. Hmm, meyve yiyecekmişim. İşte bile ben meyve için acıkmadım ki. Ben bir kere abur cubur için acıkmıştım.
Şöyle atıştırmalık dolabını açacağım ve abur cubur çikolatalarımı alacağım. Bakalım neler varmış. Wow, tam istediğim gibi bir tane altın çikolata, bir tane kare çikolata, bir tane daha kare, bir tane daha kare ve buradan bir tane daha altın çikolata alabilirim. Oo, burada bir sürü bir sürü çikolatalar varmış. Şunu da alayım. Ay, bu kadar yeter. Bu ikisi de kardeşime kalsın. Ha, bir sürü çikolatam oldu benim. Wow, harika. İlk önce hangisinden başlasam acaba? Bu altın çikolatadan mı yoksa bu kare çikolatadan mı? Ay evet evet, bu kare çikolatadan başlayabilirim. Bu çok güzel. Wow, tıpkı bir havuz gibi. Havuzda havuzda çikolata. Hmm, yum, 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 yum. Ay, bir tane de altın çikolata yiyelim. Bu da çok güzel. Dışı çok güzel, altın şeklinde, içi harika bir çikolata. Yum, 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 yum. Ay, bundan bir tane daha yiyeceğim. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Ay Maşa, Maşa. Maşa ne yaptın sen? Ay ne yapmışım işte, karnımı doyuruyorum. Ay şu son çikolatamı da yiyeyim. Yum, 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 yum. İnanmıyorum ya, dolaptaki bütün çikolataları bitirmişsin. Evet bitirdim, ne olacak ki, karnım da doydu. Ay ne güzelmiş çikolata yemek. Maşa sen görürsün, hasta olacaksın. Bana inanmadın. Ee, benim çikolatam nerede? Ay işte orada dolapta Maşa. Al bak, bu senin altın çikolatan. İşte bu da kare çikolatan. İnanmıyorum ya, sadece iki tane çikolata bırakmışsın. Bütün çikolatayı bitirmişsin. Evet bitirdim. Oo, karnım da doydu, çok güzeldi. Ay, ne oldu Maşa? Hiç, hiçbir şey olmadı ya. Neden soruyorsun ki? Of ay. Maşa ne oldu sana diyorum. Ay bir şey olmadı, bir şey olmadı. Kızlar kızlar ne oluyor? Yine abur cubur dolabını açmışsınız. Evet ablacığım ama ben açmadım. Hepsini Maşa açtı. Üstelik hiçbir şey yemedi biliyor musun? Bütün çikolataları bitirmiş. Ne? Bütün çikolataları mı? Şey, ey, evet. Aa, aa. Aa Maşa ne oluyor sana? Neden kıvranıyorsun öyle? Şey hiç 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 hiçbir şey olmadı. Ay ya, karnım. <laughs> İnanmıyorum sana Maşa. Şuna bak, bir sürü çikolata yedi, karnı ağrıyor işte.
Karnım. Ha. Ah Maşa, bu kadar çikolata yenir mi? Üstelik aç karnına. Ablacığım hem de aç karnına. Biliyor musun? Maşa bir şey daha unuttu. Neymiş o Maşacığım? Ne olacak? Biz parktan geldik ama Maşa elini yıkamadı. Ne? Yıkamadı mı? Ah Maşa, inanmıyorum sana. O pis ellerinle gidip çikolatalar mı yedin? Biliyor musun? Elindeki bütün mikroplar şimdi senin vücuduna gitti. Ve vücudunda ev yapacaklar. Ne? Ev mi? Nasıl yani? Evet evet. O küçük mikroplar var ya, vücuduna girdiği için vücudunda ev yapıyorlar. O yüzden de karnın ağrıyor. Dişlerin de o yüzden ağrıyor. Ya nasıl yani ya? Benim karnımda şimdi küçük küçük mikroplar mı gezecek? Evet, çünkü sen ellerini yıkamadın, temizlemedin. Öyle yemek yedin. Elindeki bütün mikroplar da yemeklerle birlikte vücuduna gitti. <gasps> Olamaz ya, ne yapacağım şimdi ben onları nasıl çıkaracağım oradan? Maşacığım, onları sen çıkaramazsın. Sadece doktorlar çıkarabilir. Şimdi doktora gideceğiz. Sana küçük bir ilaç verecek. İlacı içtiğinde iyileşeceksin. Ve bundan sonra da asla ellerini yıkamadan hiçbir şey yemeyeceksin. Üstelik aç karnına abur cubur da yemeyeceksin. Anlaştık mı? Ay tamam tamam. Ay tamam ablacığım, söz veriyorum. Hadi hemen gidelim doktora da o küçük mikropları göndersin. Ben istemiyorum onları karnımda. Dişimde de istemiyorum. Ah Maşacığım, beni bekle lütfen. Ah kardeşim, sen de fazla çikolata yeme olur mu? Tamam ablacığım tamam, merak etme sen. Ben buraları da toparlarım, sen kardeşimle ilgilen. Tamam benim güzel kardeşim. Ah ben sana söylemiştim Maşa. Hasta olacaksın demiştim. Ay neyse, ben bu çikolatayı yemek istemiyorum. Onları dolaba koyayım. Daha sonra yerim. Çünkü karnım o kadar çok doydu ki çikolata yiyecek hiçbir yerim kalmadı. Şimdi de Maşa'nın yediği bu çikolata kabuklarını toplayayım. Ah Maşa ah. Hem kendine zarar veriyorsun hem de ablamı üzüyorsun. Böyle temiz kız olsaydın ne olurdu sanki?